üç milyon dozluk Çin aşısının ilk sevkiyatı pazartesi günü Türkiye'ye ulaştı ve Covid on dokuz salgınına karşı ön saflarda savaşan Türk sağlık çalışanlarının güvenini ve moralini arttırdı. Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi doktorlarından Mehmet Mustafa Altıntaş, Türkiye'nin Çin yapımı inaktif aşıyı mevcut durumu ve koşulları göz önüne alındığında ülkesi için en uygun aşı olarak gördüğünü belirtti. Doktor Mehmet'e göre Türkiye'deki sağlık çalışanları on bir Mart'ta ülkede Covid on dokuz salgınının başlamasından bu yana koronavirüse karşı yoğun bir mücadele veriyor.
Mart dönemine göre biz şu an daha tecrübeli. Ne yapacağımızı bilir, emin adımlarla gidiyoruz. Mart'tan sonra farklı bir yöntem de uygulamaya başladık. Bu immobilizasyon dediğimiz bir yöntem. Özellikle hastanın değişik pozisyonlarda oksijen satürasyonunu ölçüyoruz. En yüksek oksijen satürasyonu aldığı iki pozisyonda hastayı tutmaya çalışıyoruz. Mobilizasyon dediğimiz e, tedavide özellikle hastalığın akciğerde yayılmasını ve hastanın nefes açlığı çekerek yorulmasının önüne geçiyoruz.
Doktor Mehmet yüz binlerce hastayı tedavi ettikten sonra daha yoğun bir enfeksiyon dalgası karşısında bile daha fazla güven kazanmış görünüyor. Ancak yeni koronavirüsün neden olduğu hastalığa yakalananlar bu zorlu sürecin mağdurları. Türk sağlık çalışanları tedavide en iyi yöntemleri uygulayarak tedavi sürecini kısaltmaya ve hastaların acılarını hafifletmeye çalışıyorlar.
Tabii sağlık çalışanları olarak e, en büyük risk altında olan kesin biziz. Çünkü korona pozitif hastaların takip, tedavi ve işlemlerini yaparken e, yakın temasa girdiğimiz e, aşikar. Bu dönemde e, tabii çok yüksek rakamlarda olmamakla birlikte pozitif sağlık çalışanları oldu. Bunlardan bir kısmını kaybettik ülkemizde. Ama Türkiye'nin tercih ettiği e, inaktif Çin aşısı bizim mevcut durumumuza ve şartlarımıza en uygun aşı. O yüzden aşı geldiğinde hızlıca sağlık personelleri olarak ben de aşı olacağım. Önce sağlık personelleri, daha sonra da riskli gruplar aşı olduğunda umut ediyorum ki yaz aylarına çok daha e, iyi şartlarda gireceğiz. Çok daha e, mutlu ve huzurlu gireceğimizi temenni ediyorum.